İyotum eksik mi değil mi? İyot günümüz dünyasının çok önemli minerallerinden bir tanesi ve eksik olmaması gerekiyor. Kesinlikle birçoğumuzun iyotumuz eksik mi değil mi, hangisini kullanayım bilmiyorum dediğinizi farkındayım. O yüzden sizlere harika bir test önereceğim. Bu testi mutlaka yapın. Geceden iyotu karın bölgenize, göbek bölgenize iyotu dökeceksiniz, süreceksiniz. Sabah uyandığınız zaman karın bölgeniz, iyotu sürdüğünüz bölgeniz eğer ki sarı turuncu olarak kalıyorsa, sarı turuncu renkteyse iyot eksikliğiniz yoktur. Eğer ki içinize çekildiyse, sürdüğünüz bölge sarı veya turuncu değilse bilin ki iyot eksikliğiniz vardır. Ve iyot bizim için çok önemli bir mineral. İyotu sadece ve sadece tiroid fonksiyonlarıyla birlikte düşünmeyin. İyot prostat kanserini önler, meme kanserini önler, antioksidandır, saç foliküllerini uyarır ve unutmayın ki radyasyon olan tüm konulardan da, radyasyonlu olan tüm hastalıklardan da sizi önler. O yüzden de iyotu sürün, sabah vücudunuz sarı renkte mi değil mi hem yorumlarda buluşalım hem de bu iyotun daha büyük videosunu YouTube'da, YouTube kanalımda izleyebileceksiniz.